Şimdi Sevilay Hanım'la beraber zuvaka yapıyoruz. Zuvaka nedir Sevilay ablacığım?
Zuvaka mayalı hamurla yapılan, sütle yoğrulan, kızarmış, sizin tabirinizle bir şey.
Oo, süper. Hamur işlerine bayılırız. Şimdi zuvaka yapıyoruz. Malzemelerimiz neler?
Sütümüz var, suyumuz var, ılık su, zeytinyağımız var, şekerli mayamız var, tuzumuz var ve unumuz var. Hemen başlayalım.
Tamam, bu kadar kolay.
Aynen, mayamızı hemen alalım.
Yaş mayamızı koyduk bir paket.
Aynen.
Bakın.
Eritelim onu birazcık.
Mayamızı şekerle beraber harmanlıyoruz.
Sütünü koyalım.
Yarım su bardağı süt koyduk. Yarım ılık su koyduk. Bir güzel karıştırıyoruz ve mayamızı aktif hale getiriyoruz. Birazcık mayamız erisin, kabarsın.
Biraz tuz koyalım.
Unumuzu koyduk. Ne kadar un ilave ettik? Ne kadar un alıyor?
3-4 bardak kalır bu.
Tamam.
Ölçümüz yarıya indi biliyorsun şimdi. Yağımızı da döktük.
Süper.
Evet, şimdi hamurumuzu yoğuralım.
Süper. Bakın bir güzel bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Tuzumuz, unumuz, sütümüz, suyumuz. Hepsini ilave ettik. Hepsini karıştırıyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz.
Evet.
Hamurumuz çok güzel yoğruldu.
Görüyorsun Özlemciğim.
Aynen. Şimdi birazcık mayalanmaya bırakıyoruz.
Mayalanmaya bırakalım.
Kaç dakika mayalansın?
Yarım saat yeter Özlem.
Süper. O zaman yarım saat mayalandırıyoruz hamurumuzu. Hamurumuz mayalandı. 10-15 dakika kadar mayalandırdık.
Oo, çok güzel oldu Özlem.
Çok güzel kabardı.
Ve geri geliyor görüyorsun.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi zuvakamız için yağımızı tavaya koyduk. Altını yaktık. Isınmasını bekliyoruz.
Tamam.
O ısınırken hamurumuzu alalım.
Tamam.
Hamuru bir kere şöyle kendine getirelim.
Tamam.
Hamurumuzu şöyle Allah'ın izniyle. Özlemciğim açıyoruz şimdi bunu. Bu şekilde. Zuvakanın hamurunu çok yormuyoruz.
Bir güzel açıyoruz.
Evet. Merdaneden şimdi oklavaya geçelim.
Süper.
Unlayalım.
Tamam. Hamurumuz gerçekten çok güzel açılıyor. Bakar mısınız? Kocaman dev bir hamur yaptık. Şimdi bakın ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Bardakla kesiyoruz.
Tamam. Bakın hamurumuzu kocaman dev gibi açtık. Ve bardağımızın yardımıyla şekillendiriyoruz. Halka halka dilimliyoruz hamurumuzu.
Evet.
Gerçekten bu çok güzel oldu. Hiç böyle elle kopartmaya gerek yok.
Bu çok basit bir yöntem.
Çok basit bir yöntem. Kestik hamurlarımızı.
Hı hı.
Şimdi kızgın yağ ile buluşturuyoruz.
Bir tane deneyelim bakalım.
Kızmış mı yağımız?
Evet, çok güzel olmuş.
Evet. Harika kızmış. Ve hamurlarımızı kızartıyoruz. Şimdi biz bütün hamurlarımızı kızgın yağda bu şekilde kızartıyoruz.
Özlemcim, nasıl kabarıyorlar hamurlarımız?
Şahane kabardılar gerçekten.
Evet, çok güzel oldular.
Pufidik pufidik yastık gibi oldular.
Evet.
Şimdi kızaran hamurlarımızı çıkartacağız.
Evet, iyice kızarsınlar. Renklerini iyice alsınlar.
Aynen, biz hamurlarımızın edelim, kızartalım.
Ters düz edelim onları.
Hamurlarımızın pişmesini bekliyoruz. Çok güzel kızardı hamurlarımız, görüyorsunuz. Çok da kolay. Bakın hemen 5 dakikada açtık, yoğurduk, hazır hale getirdik. Birazcık mayalanmasını bekledik. Ve şimdi yağda kızarttığımız hamurlarımızı servise sunuyoruz. Tadına bakıyorum.
Oo, çok güzel. İçini gösterelim Özlemcim, bomboş. Yani hamur olmadığı buradan belli. Hamur olsaydı yapışırdı ve kalırdı. Lezzetli olmazdı. Sen zaten şu anda tadıyorsun.
Çok lezzetli. Çıtır çıtır.
Afiyet olsun.
O kadar güzel ki bayılmamak elde değil. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
İzleyicilerimiz bu tariflerden eğer isterlerse nasıl ulaşırlar size?
Mim Mutfak her zaman <laughs> yapmaya hazır. <laughs>
Süpersiniz. Ellerinize sağlık diyorum. Ben de kaçıranlar için bu tarifleri YouTube kanalımda paylaşıyorum. Esirgenç TV YouTube kanalım, Esirgenç Instagram adresim. Yepyeni lezzetlerle programımıza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.